Diyor. Nozi, Ozi Mehmet Çolak abi. Bir tane asanıza bakar. Şu ekrana bir tane asa kimden gelecek? Allah'ım gelse öldük herhalde. Gelse öldük herhalde. Gelse öldük herhalde ya. üç bin üç yüz K Ozi. Ozi teşekkür ediyorum Ozi abi. Ozi abi teşekkür ediyorum Ahmet. Ozi Mehmet Çolak Allah'ınıza kurban teşekkür ediyorum abi. Ahmet mi? Ahmet ben. Allah'ım bir tane Arzu abla geldi. S T bin dokuz yüz yedi. Yayın aç. Yayın aç. Yayın aç. Yayın çok kötü artık. Yayın çok kötü. Haydi haydi. Haydi lan. Ozi. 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 Asa. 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 Ozi'den asa geldi. S bin dokuz yüz yedi Allah'ına kurban Aydın Başirov şu ekrana S bin dokuz yüz yedi Nuriyan abi bir tane para yağmuru gelse ya da bir asa ya da bir ayıcık giriyoruz. Yalnız kurt hoş geldin abi, dört bin kişi arasından yok mu şu ekrana asa vuracak. Nuriyan Kiyav hoş geldin. Allah'ım Nuriyan Kiyav. Nuriyan Kiyav yalnız kurt. Abi durmuyorlar. Arzu abla Nuriyan Kiyav. Allah'ım. Abdülkanat kim? Abdülkanat kim? Ahmet abi hoş geldin. Nuriyan Kiyav. Ahmet abi kim? Nuriyan Kiyav. Ahmet abi teşekkür ediyorum. üç bin dokuz yüz K ne demek? Ahmet Ekbay. Yalnız kurt. Allah'ım. Asa gelse öldük herhalde. Ahmet. Kaya Bey. Kaya Bey ondan geriye say demiş. Oy! Oy! Ahmet! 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 Kaya Bey. Kaya Bey say demiş. dokuz, sekiz, yedi. Allah'ım Kaya. Bir tane öpücük attı. Öpücük attı. Ahmet Akbay Allah'ına kurban Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Abi. Abi vallahi şu enerjime bir tane. Bir tane para. G P Tekin. Yalnız kurt. Allah'ım Kaya Bey. Nuriyen Kiyav Allah'ım. Allah'ım bir şey gelecek diye korkuyorum. Asa gelse öldük gene. Yalnız kurt. Ozi. Z D. G P Tekin. Ayıcık attı. Allah. G P Tekin. G P Tekin. Ayıcık attı. G P Tekin. G P Tekin diye bir abi ayıcık attı. G P Tekin abi sen bir tane daha şu ekrana ayıcık vursan. Nuriyen Kiyav, Ozi burada Allah'ım, Ozi burada, Ozi otuz dört burada ablamız. Allah'ım Erkan Atalay abi gül değil bir tane asasa. Allah'ım yalnız kurt. Hoş. G P Tekin. Allah'ım işte bak krala bak. Allah'ım yok chatte yok böyle bir adam. Allah'ım öldüm. Adam attı. Bir tane konfeti vurdu. dört bir. Allah'ım. G P Tekin. G P Tekin. Abi G P Tekin S bin dokuz yüz. Bir tane asa. Bir tane asa. G P Tekin. Ne yapıyorsun? Metin Atay. Ozi. Allah'ım G P Tekin. Allah'ım Metin Atay. G P Tekin. Allah'ım para yağmurum geliyor. Yaşar Wolf geldi. Allah'ım G P Tekin. Bir tane daha sat. yirmi dört can Allah'ına kurban. Dün de vardı bugün.